Bu arada evet, e, Ümit Özdağ ile ilgili zincirleme şekilde basın yoluyla halkı kin ve e, düşmanlığa tahrik suçundan bir yıl on ay on beş günden e, yedi yıl on ay on beş güne kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlenmiş. E, Özdağ iddianame e, son dakika olarak. Evet, bakalım şimdi bu saatten sonra bir duruşma tarihi de verilmiş olması lazım ve o duruşma tarihinde ilk defa Ümit Özdağ hakim karşısında göreceğiz. Ee, bilemiyorum bir tahliye kararı çıkar mı? Evet, iddianamenin kendisi de geldi şu anda. Ama ben açıyorum ama size gösteremem. Neden? Çünkü e, T C kimlik numaraları vesaire vardır. Şuradan açayım size okuyayım. Soruşturma evrakı incelendi. Şüpheli Ümit Özdağ, partisinin il başkanları istişare toplantısında Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya alenen aşağılama suçu açısından yürütülen soruşturma kapsamında X Twitter hesabından yedi sekiz tane paylaşımını, yo daha fazla bakayım kaç tane, o ne çok, yirmi sekiz tane paylaşımını koymuşlar iddianameye. Ee, Hatta Ambargo T V isimli bir sosyal medya hesabının kullanıcısı olan Ramin Saidi'nin de dijital materyalleri incelenmiş aynı dosya kapsamında. Bu Ramin Saidi kim bilmiyorum ama Ambargo T V isimli bir ex hesabını birlikte yönettiklerine dair. Hatta yine başka bir soruşturmanın şüphelisi Oğuzhan Kumpınar'ın da çektiği video görüntüleri de iddianamenin içine eklenmiş. Şüphelinin mahkemenizce yargılanmasının yapılarak işlediği üzerine atılı zincirli biçimde basın ve yayın yoluyla halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik, kasten işlemiş olduğu suçtan hapis cezasına mahkumiyeti durumunda T C K'nın elli üçüncü maddesindeki hakları kullanmaktan yoksun bırakılması. İşte bu mesela. Seçme seçilme hakkı bu arkadaşlar. T C K'nın <clears throat> elli üçüncü maddesindeki hakları kullanmaktan yoksun bırakılmasına, yani oy da veremez, kendisi de seçilemez, aday da olamaz. Şüphelinin mahkumiyeti durumunda gözaltında ve tutuklulukta geçirdiği sürelerin T C K'nın altmış üçüncü maddesi uyarınca mahsubuna karar verilmesi kamu adına iddia ve talep olunur deniyor. İddianame bu şekilde hazırlanmış Ümit Özdağ ile ilgili olarak, yani aslında ona da bir siyasi yasak e, gelmesi ihtimali var. T C K elli üç ne diyor Efe? Onu tam bulalım istersen. Onu tam bulalım e, ve izleyicilerimize aktaralım. Böylece e, onu tam olarak aktaralım. Neyi anlamamış Hülya? Ha. <laughs> Ha, o Hülya değil, bu Hülya hiçbir şey anlamamış. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim senin için Hülya'cığım? Neyi anlamadın? Anlat anlat anlatamıyoruz demek ki. Teşekkür ediyorum Ayşegül'cüm. Eksik olma. Efe'cim buldun mu T C K'nın elli üçüncü maddesini? Türk Ceza Kanunu elli üçüncü madde. Ee, bu maddeden yoksun bırakılmasına. Aslında işte benzer şey bu gençlerle ilgili olarak e, söyleniyor. Bu gençlerle ilgili olarak söyleniyor. Hem hapis cezası isteniyor hem de e, hah, geldi. Belli hakları kullanmaktan yoksun bırakma. Hangi haklar acaba onlar? Bir tıklasana. Evet, işte onlar seçme seçilme hakkı falan. Yani tam olarak bu. elli üçüncü madde bu. E, belli hakları kullanmasına yoksun bırakılması. elli üçüncü maddede o haklar düzenlenmiştir. E, bunların arasında seçme seçilme hakkı var. Siyasi yasak denilen olay bu. Yani Ümit Özdağ'da aslında bir siyasi yasak e, getirilmeye çalışıldığını böylece anlamış oluyoruz. Birçok suçta T C K elli üç uygulanır diyor. Bak Ercan, büyük ihtimalle o da bir hukukçu avukat. Evet, Efe getiriyor şimdi ekrana. Tabii bak işte tam da bu. Sürekli, süreli veya geçici bir kamu görevini üstlenilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği yani vekillik, belediye, köy veya bunların denetim gözetimi altında bulunan kurum ve kuruluşlarca atamaya veya seçime tabi bütün memuriyet ve hizmetlerde istihdam edilmekten, seçme seçilme ehliyetinden, tamam, anlaşılmıştır. Evet. Demek ki son dakikayı verebiliriz. Ümit Özdağ'da siyasi yasak isteniyor arkadaşlar. Ee, durum budur. İşte bu. Bu madde. Bu madde birçok iddianamenin altına konuluyor. Ercan'ın da demin yazdığı gibi ve bu konulduğu zaman ve bu aslına bakarsanız hayata geçirildiği zaman böylece siyasi yasak da hayata geçmiş oluyor. Ne süreyle olduğu vesaire. Yani Ümit Özdağ'da siyasi yasak isteniyor aynı iddianamenin içerisinde. Durum bu. Böylece ne olmuş oldu? Zafer Partisi'nin olası Cumhurbaşkanı adayı şu anda hapishanede ve siyasi yasaklı. Kürt siyasetinin en yüksek olasılıkla Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen Selahattin Demirtaş zaten dokuzuncu senesini neredeyse bitiriyor cezaevinde. C H P'nin resmi Cumhurbaşkanı olarak açıkladığı Ekrem İmamoğlu şu anda Silivri'de cezaevinde ve onunla ilgili de siyasi yasak isteniyor. Geriye ne kaldı? Geriye Recep Tayyip Erdoğan kalıyor zaten. Ee, onun dışında da bir, bir aday yok gibi. Hoş, o da e, aday olacak mı, olmayacak mı? Ee, olmayacak mı? O da bence e, ayrı bir soru işareti. Yani onu yayın akışımız içerisinde anlatacağım. Biraz önce size son dakikayı vermiştim. Ümit Özdağ ile ilgili iddianamenin yazıldığını duruşma günde belli oldu. Ee, onu da e, vereyim hemen bir saniye.
yirmi dokuz Nisan İstanbul'da, Antalya'dan dosya İstanbul'a taşınmış. Antalya'da yirmi dokuz Nisan günü Ümit Özdağ'ı ilk kez hakim karşısında göreceğiz.